Bugün Minecraft'taki tüm yapıları canlandırıyorum. Oyunda bulunan birbirinden farklı yapıları modelleyip özel güçleriyle beraber oyuna ekliyorum ve bunları puanlıyorum. İyi seyirler. Şimdi ben bunları yapacağım ama bir şey eksik. Ben modelleme yapmayı bilmeyeyim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Ben çizebildiğim kadar çizeceğim. Benim çizim de çok kötü bileyim. Bunu nasıl yapacak hiçbir fikrim yok. <laughs> Halledecek, halledecek, sıkıntı yok. Şimdi öncelikle bunun şu şekilde olması lazım. Şimdi ben bunu açıklarım zaten modculara. Şöyle yapabiliriz hatta, bir dakika. Daha fazla böyle piramide benzemesi için. Buna ayak eklemek gerekiyor. Yani o da nasıl olur? Turuncu ağırlıklı olsun. Böyle biraz daha rengi farklı olsun. Şöyle içine şöyle sarı ve turuncu ağırlıklı karıştırsınlar. Tamam, benim çizim yeteneğim bu kadar. Artık gerisi akıllarına <laughs> nasıl geliyorsa. Şimdi öncelikle bir piramitte başlayalım. Bakalım piramit nasıl olmuş? Piramide bir bakalım. Videoya geçmeden önce size Opera GX'ten biraz bahsedeyim. Diğer internet tarayıcıların aksine Opera GX'te kendi haritanızı özelleştirdiğiniz gibi tarayıcınızı da özelleştirebilirsiniz. Aa, bu çirkin şey de ne? Diğer internet tarayıcılarıymış. Opera GX size kişiselleştirebileceğiniz birçok özellik sunar. Bunlar kafanızı karıştırabilir ama GX modu ile tek tıkla tarayıcınızı değiştirmek mümkün. Örneğin şu an tarayıcımı Minecraft'a çevirdim. Sekme açıp kapatırken, yazı yazarken sesleri duyabilirsiniz. Ve hatta şarkı eşliğinde duran bir manzaram bile var. Bu sadece Minecraft ile sınırlı değil. Tek tuş ile tarayıcınızı bu yüzlerce moddan istediğinize çevirebilirsiniz. Opera GX ile beraber artık gecikme ve FPS problemi yaşamayacaksınız. Çünkü GX kontrol paneli sayesinde tarayıcınızın ne kadar RAM, işlemci ve hatta internet kullanacağını ayarlayabilirsiniz. Böylece arka planda çalışan tarayıcınız oyununuzu kastırmaz. Tüm verilerinizi eski tarayıcınızdan Opera'ya aktarmak Elytra ile seyahat etmekten çok daha hızlı. Sol üstten Opera logosuna tıklayıp ayarlar sekmesine girip eşitleme kısmından yer imleri aktarma ve ayarlar seçeneğini seçtikten sonra eski tarayıcınızı seçmeniz ve al demeniz yeterli. Bu sayede eski tarayıcınızdaki her şey Opera GX'e aktarılmış olacak. Ayrıca uzantılarınız için endişelenmenize gerek yok. Çünkü eski tarayıcınızdaki bütün uzantıları Opera GX'e ekleyebilirsiniz. Opera GX'i açıklama kısmındaki linkten bilgisayarınıza ve telefonunuza ücretsiz indirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu çekim süresi bayağı uzun sürdü. Yani yaklaşık 1,5 aydır falan uğraştık. Çünkü hani modelcilerle iletişime geçtik, modcuyla iletişime geçtik. Hani özel güç olsun diye vesaire. O yüzden bir like'ınızı çok görmeyin. Bir de şey diyeyim, kanalın %80'i bize abone değil. O yüzden bir de abone olursa çok sevinirim. Şimdi o zaman Summon Piramit. Aha geldi. Oğlum tipe bak. Bu arada arkadaşlar durduk yere böyle canlara falan saldırmayı, ben geçersem bana saldırıyor şu an. Çok güzel gözüküyor sen. Dur bir dakika bir test edeyim. Saldıracak mı? Geçtik. Saldırayım mı? Ne yapıyor lan bu? Baksana tipe bak. Ne kadar acaba mesafesi? Bir saniye. Şuradan saldıracak mı? En azından bana. Oğlum daha demin ok attı o. Bir dakika dur yaklaşayım. Ok atayım mı? Arkası döndü. Oğlum dur. Dur. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani bunun özelliği bu. Görüntü olarak muhteşem. This is perfect. Bak şunun güzelliğine bir bak. Sen valla şamarlar. Bu arada bunlara vurulmuyor arkadaşlar. Aa vuruluyor mu lan?
Oğlum bunu vuruluyu mu yapmışlar? Bunu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde. Çok hoş gözüküyor ya. Ya bunu arkadaşlar 10 üzerinden bakın görsel olarak yeteneğini çok beğenmedim. Çünkü yeteneği böyle biraz daha boş. İşte hani ok fırlatıyı biraz alakasız olmuş. Ama kesinlikle görsel olarak 10 üzerinden 9 diyeceğim. Bak gene fırlattım işte. Aa oğlum bu ama arkadan çıkmasaymış. Neyse <laughs> 10 üzerinden 9 diyeyim. Tamam devam edelim. Açılış çok iyiydi bu arada. Şimdi arkadaşlar hepsini tabii ki çizemedik. Şimdi size hani böyle birçok iyisini bir böyle tam içime sinmeyeni göstereyim böyle sıra sıra. Şu an yaptığımız şeyin canlandırdık fakat biraz eli ayağı tam yok yani öyle diyeyim. <laughs> Yetişmedi. O kadar uğraşmamıza rağmen bu model işleri zor. Şimdi bu sefer çölevin çağıralım. Slash summon. Aha bir dakika geldi. Yavrucuğum ne yapayım? Arkadaşlar buna vurulmayın. Şimdiden söyleyeyim. Bunun özel gücü harika. Şimdi göreceksiniz. Mesela bu böyle hani bomboş. Kimseye saldırmıyor. Bu dost canlısı bir yaratık yaptık bunu. Şimdi mesela örnek vereyim. Buradan herhangi bir stacklenebilen yani böyle envanterinize böyle 64 32'li alabildiğiniz rastgele bir eşya alın. Tamam mı? Mesela elmas. Şimdi hani size göstermek için. Buna ne atarsanız arkadaşlar size iki katı olarak geri verecek. Bakın şimdi. Zınk attım. Bak geldi. Bak şimdi. 64 gördünüz mü? Ben size ne dedim?
Ben size ne dedim?
Bunun özelliği çok iyi ama işte dediğim gibi hani başka bir özelliği yok. El ayak yok ama özel gücü muhteşem. This is perfect yemin ederim. Şimdi mesela dur test amaçlı mesela sağlayayım çimeni bile vereyim ya. Bak bir tane attım çimen. Hop iki tane olarak gördüğünüz gibi size verebileyim bu şekilde. Bayağı iyi bir şey. Yani buna özel gücü için yani tip olarak tabii ki zaten çok iyi değil. Ha görüyorsunuz zaten. Cacık biraz. Ama onun dışında hani özel gücünden dolayı buna böyle bir 10 üzerinden 8 vermek isteyeyim. Çünkü özel gücüne cidden bayıldım. Zınk devam edelim. Şimdi bunu da örümcek tipiyle yapacağım yani. Örümcek mantığıyla yapacağım. Çünkü öyle yapmam gerekiyor mantık olarak. End örümcek olacak sonuçta. Şimdi şöyle yapacağım. Tamam mantık bu şekilde. Şimdi buraya ben 8 tane bacağı sığdırmam lazım ama nasıl sığdıracağım hiçbir fikrim yok. Şöyle yapalım. Aynen. Oğlum benim gazla örümcek karışım bir şey. Abi resim yeteneği bir insan hiç mi olmaz ya? Hani o end evlerinin gatları gibi olsun. Ve ayaklarda biraz sarılar olsun. Bu hani end'deki stone'lar mutonlar var ya böyle karıştırsınlar buraya. Şimdi çizimini gördünüz. Şimdi bakalım inşallah hani umduğum gibi olmuştur. Bunu zaten özel gücünü bildiğim için bu bana saldıracak arkadaşlar. O yüzden giyindim. Bakın kılıcımı bir de hazırladım. Şimdi o zaman çağıralım, artık zamanı geldi. Summon. Şu anda bakalım. Nerede lan bu? Oğlum bu ne lan? Oğlum saldırıyı bak burada. Game moddayken bile saldırıyı. Bak ellere bak. Oğlum ne oluyor? Bekle seni şamarlayacağım. Bekle. Dur bekle, ne oldu şimdi, ne yapacaksın? He kaldın öyle. Bu arada arkadaşlar bunu örümcek olarak tasarladık. Bunun ayakları ve ufak çaplı hani şuralarında sıkıntı olmuş olabilir. Görünüz zaten. <laughs> Ama görüntü olarak çok hoş duruyor ve komik yani. Baksana bak bak ne kadar komik gidiyor bak. Şu şöyle örümceğin gozası gibi bacaklarını tam sığdıramadık. Tekniksel problemlerden dolayı kusura bakma. Şimdi ben buna kapışacağım. Bak bunlar bug'da kaldı hatta bak. Gel buraya. Bekle. Game mode'dan bir çıkayım. Gel bakayım. Gel bakayım sen misin şov yapan? Dur saldıracak mı? Oo geliyor bak. Oo buraya bak bak bak. Bak burayı. Zınk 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 zınk. Yat lan aşağı. Şamarı yersin okey. Bu arada arkadaşlar ben kesinlikle bunun oyunda olmasını isterdim. Tabii ki biraz daha güzel versiyonu. Yani bir tık daha geliştirilmiş hali kesinlikle oyunda olmalıydı bence. Buna 10 üzerinde ben 10 vereceğim çünkü tipi çok tatlı. Bence sevimli. <laughs> Şimdi gemiden nasıl bir şey çıkarabiliriz? Gemi öncelikle bu renk. Kahverengi yani. Şimdi gemiyi şu şekilde ben hani gemi diye zaten aynen belirtirim bunun gemi olduğunu. Şu önemli olan geminin nasıl canlanması gerektiği. Yani bu da muhtemelen tabii ki ayak yapmamız gerekiyor.
Bunda kaç ayak olabilir? Tamam, bunda 4 tane olur. Aynen öyle. Pençeymiş gibi. Aynen. Bunu zaten kütüklerden falan yaparlar. Öyle tahmin edeyim. Odun, kütük. Hani hem böyle geminin gemiliği kaybolmasın. Anladınız mı? Hem de ya şöyle yapacaklar. Tabii de bunlar 3 boyutlu olursa okey olabilir. Tamam, bu bu şekilde ya. Arkadaşlar denilene göre bunda bir tık problem olmuş. Bacaklarda haberiniz olsun. Ayaklarda bir sıkıntımız var. Tam çözememiş bizim modçular orayı. Şimdi hazırsanız çağırayım. Bakalım gemimiz nasıl olmuş. Nerede lan bu? Aa burada. Bir dakika. Oğlum bir dakika. Ayaklar bence çok iyi. Bak ayaklar benziyor. Şurada ufak çaplı bir problem olmuş. Olabilir. Oo bayağı iyi lan. Arkadaşlar bu da bu arada şey bir canlı. Bize saldırmıyor ama bir şey deneyeyim. Neutral mı ne? Türkçesini ben bilmeyeyim. Yani biz yaklaştığımızda bu kaçıyor. Nasıl kaçtığını ben de bilmeyeyim. Deneyelim. Şöyle elime şey çektim. Elmas kılıcı. Tamam. Bu gerçek olabilir mi? Oğlum çok iyi gözüküyor lan. Kaçarken çok iyi gözüküyor. Ama bacaklarda bir tık sıkıntı olması daha iyi gibi ya. Vallahi bacakta bak inişe bak. Oğlum çok iyi bu arada. <laughs> Kaçma lan, dur bir dakika. Burada geçip şuna bir bakalım. Şuradan. Ana tipe bak. Oğlum çok iyi yukarıdan falan görünüşü. Bildiğiniz gemi arkadaşlar. Gemi enkazı. Baksana gidişe. Ya ayaklarda bir tık sıkıntı var. O da takılmayın ya. Bizim elimizden bu kadar geliyor. Ben milyonluk YouTuber değilim sonuçta. <laughs> Bu da bu şekilde. Buna kaç vereyim? Bunu 10 üzerinden 9.5 vereceğim. Ya şimdi kendim de çizdiğim için o yüzden de seveyim hani. Siz yorumlayın arkadaşlar. En iyisi hangisi ise yorumlarda belirtirsiniz. Devam edelim. Zeng. O zaman artık cadı evimiz gelsin. Zeng. Ve evet cadı evimiz geldi. Şimdi bir saniye. Şimdi öncelikle bir inceleyelim. Tam bir cadı evi. Bakın şuradan kedi bile çıkabilir. O kadar tehlikeli. Oğlum gidişe bak. Çok iyi. Ne yapıyor la bu? Bir de ben bana karşı bir sıkıntısı yok inşallah. Dur bakayım bir survival'a geçeyim. Geçtik de. Bir şey yapayım mı? Oğlum ses aklımı aldı. Oy! Evet. Patlayacak sandım, ses geldi. Bu da patlamış arkadaşlar. Bunun bu arada özel gücüne haberim yoktu valla. Buna bu arada 10 üzerinden 7.5 vereceğim ben. Şöyle uçayım yanına doğru. Az gidişe bak. Çok iyi. Gayı böyle. Sen kaykayda gideyim bak. Oğlum araba gibi lan. Ve sırada son eşyamız. Son canlımız. Artık eşya değil. Lütfen. Lütfen. Onların bir ismi var. Orman piramit geliyor. Summonlayalım. Zeng. Anında geldi. Şimdi orman. Oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar game mode'da olman bir etki etmiyor. Beni takip edin şu an. Hakikaten rahatsız ediyor. Dur uçsam bir şey yapabileyim mi? Oğlum uçsam da yukarı bak. Bu ne lan? Biraz geç tepki veriyor ama. Oğlum bu ne yapıyor bu? Bu da orman piramidi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da gayı. Aa dümdüz. Gidişi görüyoruz zaten. Bildiğiniz orman <laughs> piramidi. Yeter daha. Şimdi öncelikle köy evimizi şöyle bir aynen öyle. Köy evimizi bir şöyle yapalım. Bu arada yandan bakayım köy evinin nasıl olduğuna. Bacaklı veya iki elli yapacağım. Şöyle bir şey olsun bu da. Böyle bu da pençenin daha farklı versiyonu. Bu da 3 boyutlu olacak tabii ki. Bak kapıyı bile ekledim. Daha ne yapsın bu gruba ya? Yani adam olan çok bile diyebilirim. <laughs> Bakalım köy evi nasıl olmuş. Oğlum bir dakika lan, bu ne böyle? Bekle ayak olarak. Oğlum tipe bak. <laughs> Oğlum yürüyüşe bak lan. Tamam sakin ol. Şşt, sakin ol aslanım. Sakin ol. Bu size dokunmayın. Bunun özel gücüne. Şöyle buna geldiğin zaman mesela canınız azalıyor. Tamam bekleyin, canım bir azaltıp yanına geleceğim şunu. Şimdi mesela bu gelip size böyle bakın yaklaştığı zaman belli bir süre sonra ha, bakın görmüş olduğunuz gibi sizin yanınızda olduğu süre boyunca hemen hemen aynen bir etki veriyor. Aynen tam fulllemiyor ama gelip böyle dibinize yaklaşıyor ve evet etkisini bu şekilde veriyor. Ya umarım beğenmişsinizdir. Tip olarak bu arada ben buna da çok bayıldım. Yani 10 üzerinden 9.5 diyeyim. Yani sonuca gelecek olursak ben en çok örümcek bu ve Gemiyi beğendim. Yani siz de beğendiğinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Haydi görüşürüz. Bay bay.